Cantare con la chitarra in mano.
Hayat Varsa Umut da Var'a hoş geldiniz.
Sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente.
Evet, bugün Hayat Varsa Umut da Var'da İtalya'ya gidiyoruz.
Nella mano
Binlerce yıllık tarihi bölgeleri, tarihi ve muhteşem mimarisi, harika köy ve kasabaları, sahilleri, leziz mutfağıyla hepimizin hayallerinde olan bir yer. Aslında İtalya içinde yemeğin, şarabın, aşkın, modanın ve sanatın ülkesi diyebiliriz.
di malinconia, buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare.
Evet, şimdi dünyanın en güzel turistik ülkelerinden biri olan İtalya'ya gidiyoruz. Ama bu yılda dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınından da maalesef en çok etkilenen ülkeler arasında yer alan İtalya. Hayat Varsa Umut da Var'da bugün benim konuğum yirmi sekiz yıllık hayatımın yirmi iki yılını bilen birisi aslında. Sevgili Doktor Eczacı Ayça Altay Benetti bizimle birlikte. Hoş geldin.
Merhaba. <chuckles> Eee, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Önce
Açılışta söyledim yirmi sekiz yıllık hayatımın yirmi iki yılına hakim birisi diye. Benim çok eski arkadaşım.
Evet. Hı hı.
Şimdi Ayça sen, e, altı yıldır oradasın aslında değil mi? altı yıl oldu.
Evet, altı yıl oldu. Hı hı.
İtalya senin için ne demek peki şu anda?
Eee, İtalya, emm, benim için, emm, ilk başta Erasmus'la başladığım bir macera. Eee, Erasmus'tan sonra anladım ki, eee, hem kültürel anlamda hem de, eee, arkadaşlık anlamında, eee, hayatımın devamını, eee, o sürdürebileceğim bir ülke olarak, eee, keşfettim İtalya'yı. Aslında, eee, Erasmus zamanında da, eee, çok arkadaşlarım oldu, iii, u uluslararası diyeyim ve hepsi or doktora yapıyorlardı ve ben de bir gün işte, eee, İtalya'nın İtalya'da bu olanakların olduğunu fark edince ben de aklıma koymuştum o zamandan, ben de doktora yapmak istiyorum diye ve, emm, bu sebepten dolayı, eee, başladım. Eee, ve memnunum. Doktoram bitti. Eee Evet.
Süper. Şimdi peki İtalya ne demek senin için? Tek kelimeyle söylesen ne söylersin?
İtalya benim için, eee, bence, emm, hoşgörü diyebilirim.
Çok güzel bir tanım oldu gerçekten.
Evet.
Şu anda özellikle en çok ihtiyacımız olan şey diyebiliriz.
<chuckles>
Peki şimdi sokaklar, caddeler şu anda nasıl? İlk gittiğin yıllardaki İtalya'dan şu an çok farklı bir İtalya var. iki bin yirmi yılından beri.
Evet. Hı hı.
Ee, şimdi aradaki farkı nasıl görüyorsun?
Şimdi, eee, maalesef, eee, İtalya toplu toplumu bizim toplum gibi çok sosyal, eee, ve aile aile bireylerine çok düşkün, eee, düşkünler bu konuda ve sürekli görüşmek, eee, evlere gitmek, eee, hafta sonları yemek yemek beraber onlar için bir kültür ve, eee, artık bu aslında ilk başlarda bu kadar z yoğun hissetmediler. Yani, eee, bu karantinayı bu kadar yoğun hisset hissetmedik açıkçası. Ama artık, eee, bu süreli açış, yani kademeli açış, sonra tekrar kapatış insanlarda bir bıkkınlık yarattı ve, eee, insanlar enerjilerini atabilecek artık bir ortam bulamadığı için, eee, maalesef, eee, biraz, eee, depresyon belirtileri başladı diyebilirim. Çevremde de görüyorum bu bu tip ş eee, durumları. Bu sebepten, eee, sokaklar şimdilik boş. Biz aslında geçen ay, eee, kademeli bir aş eee, açılış yaşadık. Çünkü İtalya aslında bölgesel yönetiliyor. Yani, eee, Emilia Romagna, Lombardiya, Piemonte tarzında, eee, bölgeleri var. Bizim nasıl İç Anadolu, Karadeniz şeklinde bölgelerimiz varsa onlarda da bu şekilde ve, eee, bölgesel anlamda kapatılış ya da açılış yapıyorlar ve biz bizim bölge ve Lombardiya bölgesi, eee, bugünden dünden itibaren turuncu oldu.
Sen şimdi tam olarak neredesin? Onu da söyleyelim.
Evet, benim bölgem, eee, Parma bölgesi, Emilia Romagna. Eee, Lombardiya dediğimde Milano kısmı. Bizim Lombardiya'yla, eee, sınırımız var. Eee, aslında Milano buradan bir buçuk saat uzaklıkta ama m mesela iş durumu olmadığı sürece benim Milano'ya gidişim yasak.
Şimdi İtalya bir de koronavirüsün Avrupa'da vurduğu ilk ülke oldu. Bu noktada hani İtalya'da koronavirüsün hatta hayatını kaybedenlerin sayısı işte Avrupa ülkeleri arasında ilk sırada maalesef.
Evet. Hı hı.
Dünya genelinde ise beşinci sırada bulunuyor. Bu hafta itibariyle de birinci yılını doldurdu koronavirüs İtalya'da.
Hı hı.
Çünkü geçen sene, e, Şubat ayında ortaya çıkmıştı.
Evet.
Pandemi sürecinde tabii sen de bunu şimdi ailen Türkiye'de, e, sen de aileni uzun süredir göremiyorsun aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Senin duygu durumun nasıl?
Bir yandan laboratuvara gidip geldiğini ben biliyorum şu anda.
Evet.
Sen kendini nasıl motive ediyorsun?
Evet, evet. Şimdi, eee, çok zor oluyor, eee, öncelikle ve, eee, ka korona dön yani karantina döneminde bir laboratuvarda çalıştığım için, eee, araştırma görevlisi olduğum için her gün, eee, yoğun yoğun bir şekilde çalışmam gerekti. Çünkü, eee, biz, emm, yani aşı üzerine de herhangi bir bir startup bir firmamız var. Aşı üzerine de çalışmalar yapıyoruz. O sebepten dolayı hem aşı hem de büyük firmaların projelerini yönetmem çok zor oldu ve, eee, ailemi de az görmem, ü ü üstelikle, eee, üs ya kesinlikle gö internet aracılığıyla görüşmemiz, eee, bir şekilde motive etti ama, eee, tabii çok özledim ailemi. Eee, en yakın zamanda, eee, gelmek istiyorum. Eee, onları onları görmek istiyorum. En azından motivasyon kaynağımdı. Çünkü ben normalde Türkiye'ye, eee, üç dört ayda bir, eee, gelirdim yani ve, eee, iki bin on dokuzdan beri, eee, ben sürekli ya uçuyordum. Yani <chuckles> bir bir gün, eee, havalimanında şey sordular: "Yılda kaç sefer, eee, uçağa biniyorsunuz?" Ben bir hesapladım. Ben on beş sefer uçmuşum. <chuckles> Ve, eee, bu s bu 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 değişimden, büyük bir değişimden, eee, sadece, eee, evlere kapatınış kapatılış beni de an eee, emm, motivasyon olarak bayağı yordu.
Evet. Şimdi ama aslında İtalya'da da motivasyonu kaybetmek biraz zor. Çünkü evlere kapanma döneminde insanlar işte balkonlarından müzik yaparak, sokaklarda şarkı söyleyerek biraz eğlenmeye çalıştılar. Ben de onu şöyle bir hatırlatmak istiyorum aslında.
Tabii. Hı hı.
Ee, neler yapıyorlardı insanlar o dönemde diye. Şimdi evet, e, görüyoruz ki insanlar kendileri de bir şeyler bulabiliyorlar İtalya'da. Videoya bakınca yüksek motivasyon ve zaten İtalya her zaman yaşama sevinci, o işte hayata karşı duyduğu coşkuyla, e, İtalyanların bunu da aşacağını düşünürken aslında tam da her şey düzeliyor derken, hatta İtalya'da kafeler açılmıştı. Sevgililer Günü'nde biz seninle konuştuk. E, siz kutlamaya gidecektiniz.
Konuştuk, evet.
Şimdi ama çok yeni bir haber çıktı ve e, bu haber mutasyona uğrayan yeni virüsle ilgili. E, İtalya'da da yine bu yeni virüsten dolayı son yirmi dört saatte de yirmi bin beş yüz yeni vaka tespit edilmiş.
Evet.
Şimdi yeni virüs hakkında neler biliyorsun? Şu anda İtalya'da durum nedir?
Evet, e, bu varyant e, hem Afrika, Güney Afrika hem İngiltere'den gelen varyant ve e, bir anda biz sarıyken normalde Noel, Noel tatilinde bile e, açılmamıştı. Restoranlarda gidip yemek yiyemiyorduk. Bizde sadece bir haftalık bir açılış oldu restoranlarda ve o açılış sonrasında hemen artış başladı. Ama normalde bunu gazeteler çok söylemiyor. Bologna bölgesinde e, bazı İngiliz ailelerinin e, evleri varmış ve bu aileler e, İspanya üzerinden e, Noel zamanında gelmişler. Yani e, Noel İspanya'da geçirmişler. Ondan sonra e, Bologna'daki evlerine gelmişler ve varyantı taşımışlar. Şimdi e, eğer İtalya haritasına baktığınız zaman çizmenin, yani Hırvatistan o, o kısmına yönelik olan kısımdaki e, kıyı kesiminde vaka sayısı çok artmış durumda ve e, büyük çoğunluk e, oralardan geliyor. Artık bu vaka sayısı Milano bölgesine de sıçradı. E, o yüzden biz hızlı bir kapatışa girdik ve duyduğum haberlere göre çevremde de e, arkadaşlarımla konuşuyoruz bu yeni varyantı. E, bizde normalde kreşler açıktı. Yani kreşlere çocuklar gidiyordu. Sadece e, kademeli olarak ilkokul ve ortaokuldaki öğrenciler e, kademeli olarak gidiyordu. Evden ders, e, evden ödev veriliyordu genelde. E, kreşte de e, vakaların artmasından dolayı bir haber duydum. E, çocuk eve taşıyor bu virüsü ve babası iki gün içerisinde e, e, oksijen tüpü bulamadığı için hastaneler dolu, iki gün içerisinde ölüyor. Bu varyant, evet, bu varyant maalesef kapasiteyi çok doldurduğu için hastanelerde ve İtalya'da bizim Türkiye'deki gibi bir özel hastane sistemi yok.
Çok korkunçmuş.
Her şey yüzde doksan dokuz devlete bağlı diyebilirim. Özel klinikler var ama onların da yatak kapasiteleri yok. Yani tamamen oksijen tüpü devlet hastanelerine bağlı. Bu sebepten dolayı İtalya'da e, yaşlılar e, vefat ediyor. Çünkü e, yer yatacak yer bulamıyorlar ve maalesef artık yani duyduğum kadarıyla da ölüleri koyacak yer bulamıyorlar. Şu an İtalya'da sıkıntı, varyant sıkıntısı bu şekilde olmuş durumda. Hastaneleri doldurduğu için.
Evet, hatta bununla ilgili şöyle, ülkenin Sardinya bölgesindeki Nuoro şehrinde bulunan, e, bir kasabada belediye başkanı koronavirüse yakalanmasını yasaklamış halkın.
<laughs>
E, çünkü demiş ki sağlık çalışanı kalmadı. Bugün bir doktorumuz daha görevden ayrılmak zorunda kaldı. Ayrılan doktorların yerine de sağlık çalışanı kalmadı. Artık herkes kendisine dikkat edecek. Burada koronavirüsüne yakalanmak artık yasak demiş. Peki İtalya, şimdi sen de İtalya'da bir yabancısın ve bir yabancı olarak sağlık hizmetleri tarafında bu noktada endişen var mı halk bu durumdayken?
Ee, evet, şimdi e, İtalya'da her bir kasabanın kendi hastanesi var ve bizim hastanemizdeki bilgileri biz düzenli olarak zaten e, bizim e, muhtarlık aracılığıyla alıyoruz. Bizim hastanede boş yatak var. Yani bizim bölgede şimdilik böyle bir varyant artışı yok. Tek sıkıntı şöyle anlatabilirim. Her kasabanın bir huzur evi var. Ee, burada insanlar genelde yaşlandıklarında ailelerine yük olmamak için huzur evlerine yerleşiyorlar. Ve bu genelde sırf İtalya için değil, Avrupa'nın geneli bu şekilde. Yani aile ailelerinden yük olmamak için huzur evinde yerleşiyorlar ve huzur evindeki genel ilk aşılananlardan genelde İtalya'da huzur evinin çalışanlarıydı. Ve ona rağmen tabii aşının etkisinin görülüp görülmediğini de bilmiyoruz tam net olarak. Ama e, verileri şu an alıyoruz diyebilirim. E, Modena'da bir huzur evinde yirmi sekiz yaşlıya aşı yapılıyor ve on dördü ilk dozdan sonra pozitif çıkıyor. E, aslında aşının koruyuculuğunun e, devamı için iki dozun da olması gerekiyor. Ve ilk dozdan ik, ikinci doz arasında belli bir süre var ve o sürede eğer e, sen hastalığı kaparsan maalesef aşı etkisini göstermiyor. E, bu sebepten dolayı da e, ölümler, yaşlılardaki e, ölümler artmış durumda ve aslında
Yani aşı olduktan sonra da aslında yine dikkat etmek gerekiyor aynı şekilde tamamlanana kadar.
evet, tam, aşının ikinci dozunun tamamlanmasına kadar kesinlikle dikkat edilmesi gerekiyor. Ve biz İtalya'da e, cerrahi maske kullanmıyoruz. Yani çoğu, çoğu artık N doksan beş şeklinde e, ki maskeleri kullanıyor ve e, artık bahçede de yürüdüğünde ya da dışarıda yürüdüğünde maskesiz olamıyorsun. Yürüyüşünü de eğer spor amaçlı yapmıyorsan e, maske takmak zorundasın.
Şimdi Elizabeth Yağsızoğlu'ndan da bir e, yorum gelmiş. E, maalesef üç senedir kızım İtalya'da, evet hastaneler yetmiyor ve sokaklara çadırlar kuruluyor demiş. E, bir köy tamamen virüse yenik düştü diye de eklemiş.
Evet.
E, sokaklarda şu an çadırlar mı var?
E, şimdi e, benim bulunduğum bölgede ben e, böyle bir çadır şey, şekline rastlamadım ama e, büyük büyük bölgelerde, büyük şehirlerde diyebilirim. E, maalesef çadır hastaneleri açılmış. Yani özellikle Milano kısmında e, o şekilde var maalesef. Evet.
Şimdi seste biraz problem var mı acaba? Nasıl duyuluyor? Ee, yazabilirlerse katılımcılar, arada bir kesiliyor çünkü. Bu arada e, Ayça'nın konuyu anlatmasıyla ilgili sevgili Ayça deneyimli bir muhabir gibi bilgiler aktarıyor demiş. Babam Aydoğan Kılınç.
Teşekkür
Çok şanslısın Ayça şu an.
Teşekkür ederim.
Aşıdan bahsediyorduk. Orada hangi aşı kullanılıyor demiştik.
Evet, e, hani burada dediğim gibi BioNTech kullan-, kullanılıyor ama, e, Avrupa Birliği aslında çıkan, onaylanan, E M A'dan uy-, onaylanan her aşıyı, e, kullanmaya çalışacak diyebilirim. E, çünkü bu aşıların içerisinde, e, Moderna var, e, ve, e, AstraZeneca'nın da geliştirdiği bir aşı var. E, bu aşılar kademeli olarak, e, aslında ilerleyen dönemlerde kullanılacak. Çünkü maalesef, e, aşıların, e, etkinliği bir yıl sürecek ve as her yıl sonrasında bizim tekrar aşılanmamız gerekecek. Yani olay, e, olacak, gelecekteki olay bu şekilde olacak. Nasıl, e, grip aşılarını biz her yıl olacaksak korona için de a, aynı şekilde öngörülüyor. Bu sebepten dolayı aslında, e, büyük firmaların, e, aşı çalışmalarını devam ettirmeleri çok normal ve, e, şu an en, e, ilk zaten onaylanan aşı Bioen, e, Bioen Pfizer, Pfizer'la BioNTech'in olduğu için biz de, e, İtalya'da yoğun bir şekilde onu kullandı.
Hı hı.
E, bu şekilde, evet.
Peki şimdi e, bizim burada davranışlarımız, alışkanlıklarımız çok değişti.
Hı hı.
Mutlaka orada da belki değişmiştir diye düşünüyorum. Kültürlerimiz çok benziyor. Orada bu koronavirüsle birlikte neler değişti insanların davranışlarında?
Ee, aslında, e, insanların davranışlarında ben, e, şunu fark ediyorum, artık tahammül kalmadı. Yani, e, herkes bir şekilde, e, enerjisini boşaltabiliyordu sosyalleşerek. E, şimdi, e, küçük olaylardan, e, kar-, kavga çıkabilecek duruma geldi. Yani İtalya'da da aynı şekilde. Ve, e, en basitinden ben sokaklar boşken araba kullanmayı çok seviyordum. Şimdi, e, trafik artık, yani herkes sadece işe gidebiliyor. O sebepten dolayı trafik oluyor.
Hı hı.
Ve ben, e, şeyi fark ettim. Yani biz, e, aslında koşuşturarak gidiyormuşuz. Çok koşuyormuşuz. Ve, e, bir pa yani durduğumuz anda bir geriye baktığımda gerçekten, eee, çok yoğun yaşıyormuşuz biz hayatımızı ve şimdi artık, eee, s işte smart working giriyor. Eee, benim, ımm, eşim de aynı şekilde. Eee, eğer laboratuvarda çalışılmıyorsa en azından haftada iki gün, bir gün, eee, masa başını evde yapabiliyorsun ve artık bu şekilde normalleşeceğini düşünüyorum. Çünkü, emm, masa başı işlerin belki bir şekilde evden de, eee, yürütülebileceğini fark ettiler artık. Yani biz bu şekilde bir farkındalık, eee
Evet, şimdi Türkiye'de de bu konuyla ilgili güzel gelişmeler oluyor. İşte her hafta bir şirketi duyuyoruz uzaktan çalışmaya kalıcı olarak geçtiğini.
Hı hı.
Orada da aynı şekilde diye düşünüyorum ben de.
Evet, evet.
Peki şimdi İtalyanlar da en başlarda kendisini çok yalnız bırakan Avrupa'ya ve Avrupa Birliği'ne karşı bir tepki var mı?
Eee, aslında yok. Şimdilik, emm, eee, tek sıkıntımız belki Brexit'ti. Eee, aslında, eee, Brexit'ten sonra mesela İngiltere, eee, kargolarını çok rahat Avrupa'ya yollayabiliyordu ya da bir şekilde, eee, vergi ödemeden yapıyordu bu şeyi. Brexit'ten sonra tüm kargolar embargoya alındı ve, eee, sınırlarda bekletiliyor. Çünkü, eee, mesela bizim biz de Moderna aşısı üzerinde, eee, çalışmalar yaparken, eee, yılbaşından önce bize aşıları yolladılar ve aşılar, eee, bir hafta diyelim hatta bir ay, eee, şeyde gümrükte takılı kaldı ve o aşıların artık, eee, geçerliliği, eee, etkinliği, iii, ölmüştür.
Hı hı.
Çünkü zaten eksi seksen derecede bir ay nasıl kalabilir? Eee, yani bu tip durumlar oldu ama Avrupa kendi arasında, kendi birliği içerisinde herhangi bir şu an sorun yaşamıyor. Eee, tek o olay bir Brexit oldu, evet.
Şimdi bir de dünyanın en gelişmiş yedi ülkesi arasında beşinci sırada yer alıyordu İtalya. iki bin yirmi yılında da İtalya ekonomisinden bahsedeceğim.
Hı hı.
Aslında I M F'ye göre de yüzde on civarında bir gerileme oranı oldu. Ee, bu tabii Covid on dokuz etkisiyle İtalyan ekonomisinin işte hatta İtalya'nın kendi Ulusal İstatistik Enstitüsü'nün bir iki Şubat'ta bir açıklaması vardı. Oradaki veriye göre de yüzde sekiz nokta sekiz küçüldü demişti ekonomi bu anlamda.
Hı hı.
Şimdi turizm çok önemli bir sektördü tabii İtalya'da.
Evet.
O durdu, sekteye uğradı tamamen. Ee, marketlerde, alışverişlerde sen bunu hissediyor musun şu anda?
Eee, evet, yani aslında ekonomi anlamında küçüldü. A İtalya'da hep bir, iii, aslında olan bir sıkıntı vardı ekonomi üzerine. Eee, ama bir şekilde, eee, işte tekstil olsun ya da, ımm, bir şekilde marketing yapabiliyorlardı turizm üzerinden de. Sadece, eee, bu sene şeyi fark ettim ya da geçen seneden itibaren iş alım azaldı. Yani iş iş başvuruları mesela bir iş başvurusuna artık, eee, yüz yüz elli kişinin başvurması, yani yüz yüz elli kişiden fazla başvurunun olması normal oldu. Çünkü iş, e, pozisyonları da azaldı, yani açılma azaldı. Bu sebepten dolayı, e, ben, e, ekonomideki gerilemeyi bu şekilde gördüm diyebilirim. E, marketlerde herhangi bir, e, artış olmadı. Zaten, e, hep, e, öyle, nasıl da anlatabilirim? Yani normal bakliyat hep aynı fiyattaydı. E, meyveler de aynı şekilde. Bir, bir değişiklik olmadı ama, e, sadece bence, e, işsizlik arttı diyebilirim.
Peki şimdi İtalya turizme tekrar açma konusunda bu yaz aylarında bir çözüm planı var mı diye Gürkan Bey sormuş.
Bunu ben de duydum. E, kademeli olarak açacaklar diye duydum Haziran ayında. Ama tam olarak, e, şimdi İtalya'da da politik bir süreç oldu. Belki duymuşsunuzdur. E, koalisyonla yönetiliyordu İtalya. E, iki bin, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on yedide bir seçim oldu ve o seçimde koalisyon kazandı. Üç parti vardı.
Hı hı.
E, Covid döneminde koalisyonun e, Matteo Renzi şey, e, karar verdi. Milletvekillerini meclisten çekip devleti düşürme kararı verdi. Ve e, meclis başkanı e, Conte de bunun üzerine istifa etti ve şu an e, geçici bir hükümet var başta. Bu olayların hepsi olduğu anda da e, Avrupa'da Avrupa Yardım Fonu düzenliyordu ve İtalya'nın en büyük korkusu da bu yardım fonunun bir şekilde ekonomisi, ekonomisi nasıl katkı sağlayabileceğini araştırmasıydı. Bu sebepten dolayı e, geçici bir hükümet kuruldu İtalya'da. E, şu anki hükümet sadece ekonomiyi yürüte, yürütüyor diyebilirim. Ee, ama e, turizm açısından da bir açılma e, konuştu, yani konuşuluyor mu? O, o konuda bir şöyle herhangi bir e, gelişme yaşanmadı.
Peki uçuşlarla ilgili en son sen buraya gelmeye çalışırken biliyorum neler yaşadığını.
Evet.
Şimdi pek bir de işte mutasyon ortaya çıktı. Tekrar her yer kapatıldı. Seyahatler İtalya'ya ne zaman başlayabilir? Ona göre ben de senin yanına geleceğim çünkü.
<laughs> Evet, biliyorum.
<laughs>
E, bence e, seyahatler için e, ben e, bu aşılanma, en azından nüfusun e, belli bir kısmının aşılanmasından sonra ben seyahat, seyahatlerin başlayacağını düşünüyorum. E, bu e, çünkü belli bir bağışıklık kazanacak popülasyon ve bu sebepten dolayı e, P C R, P C R testinin negatifi ya da aşının olmasıyla e, ben seyahatlerin tekrar başlayacağını düşünüyorum. E, ve şimdi aslında tek sıkıntı e, çalışma izni olanlar ve e, işte e, ailevi bireyleri olanlar e, uçuş yapabiliyor Avrupa'ya.
Böyle bir düzen.
Peki şimdi Ö- Özlem Merhamet sizden bir soru gelmiş. Aşıların varyanta tepkisi nasıl Ayça Hanım, bilginiz var mı? Evet, bu yeni virüs için peki aşılar etkili olacak mı?
Evet, bildiğim kadarıyla e, Moderna ve BioNTech e, aşıları e, varyanta karşı dirençli. Sadece Oxford'un bir aşısı vardı. E, o zaten duyurdu varyanta e, karşı dirençli olmadığını. E, ama bu şu anki elimizde bulunan aşılar varyanta karşı dirençli. E, bir tek sıkıntı şu şekilde olabilir. Eğer zamanında herkes aşılanmazsa bu varyant tekrar bir mutasyona uğrayabilir. Bu, bu bir e, risk. O, o sebeple
Hatta yedi, yedi kere uğradığı söyleniyor şu anda.
Evet. Evet.
Bununla ilgili senin bildiğin rakamlar var mı?
Benim de tam e, net olarak takip ettiğim e, bir durum yok bu konuda ama e, bildiğim kadarıyla e, şu, şu şekilde ba- basit bir şekilde anlatabilirim. Bu varyantların oluşmasının sebebi bu virüs çok e, artık dolaştı herkeste ve e, genetik e, genetik olarak bizden de bir parça alıyor. Ve bu virüs normalde grip virüsü gibi e, kendisi de doğal ortamda kendine bir yer bulmak istiyor. E, ama e, bu yer bulma konusunda da e, maalesef e, insanlarda, bazı insanlarda öldürücülük oranı yüksek oluyor. Yani bu aslında genetik ya da kalıtsal hastalıklardan da kaynaklanan bir süreç de e, içerisinde olduğu için e, biz ölüm sayılarını bu şekilde takip ediyoruz. Yeni varyantta kendisine yer aramak istediği için mutasyona uğramış bir varyant. Bu, bu sebepten dolayı bulaşıcılığı daha hızlı, normal. Çünkü virüs kendisine e, dünyada bir yer, bir yer bulmak istiyor. Ve e, gelecek olan varyantlarda da aynı sorun olabilir. Bu da bir...
Giderek hızlanacak o zaman bulaşma hızı.
E,
Peki öldürücülüğü bu noktada doğru orantılı mı gidiyor?
e, bu da tamamen e, kendi protein diziliminden kaynaklanacak bir, yani kendisi pozitif de etkilenebilir, negatif de etkilenebilir. Öldürücülüğü e, tamamen e, kendisini nasıl mutasyon ettiğiyle alakalı olacak. Bence ki bence şimdiki varyantın tek sıkıntısı çok bulaşıcı olması. Bunu da zaten e, e, Dünya Sağlık Örgütü de bu şekilde açıkladı. E, çok bulaşıcı olduğu için hastanedeki kapasiteler, e, dol-, doluluk oranları artıyor. Bu sebepten dolayı zaten ilk geçen senelerdeki gördüğümüz olay da buydu. Hastanedeki e, doluluk oranı arttığı için e, insanlar, yer bazı insanlar işte hastalığı, kalıtsal hastalığı olan insanlar yer bulamıyor. Bu sebepten dolayı ölümleri görüyorduk.
Peki Ayça, sen aşı olabildin mi?
Ben aşı olamadım. Daha bana sıra gelmedi. Ee, ama benden önce profesörlerim var. <chuckles> Onlar olacak. Ondan sonra be-, bana sıra gelebilir. Ama benim bildiğim kadarıyla Türkiye'deki, e, eczacı arkadaşlarım, buradaki de aynı şekilde eczacı arkadaşlarım, eczanede çalışanların hepsi aşı oldu.
Peki, çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Şimdi bizim programımızın adı Hayat Varsa Umut da Var. Ee, bugün bir farklılık olsun diyeceğim. Günün sözünü şimdi söyleyeceğim. Sonra beraber programı kapatıyor oluruz. Ee, çünkü hayat varsa umut da var diyoruz ve bir şekilde, e, yaşama dair umudumuzu kaybetmememiz gerekiyor. Bugünün sözü de bütün yıldızlar sönse ve her şey kararsa insanın ruhunda tek bir yıldız parlamaya devam eder. Bu ümit yıldızıdır demiş Eflatun. Şimdi ben de şöyle İtalya'ya götürerek programı kapatıyorum. Herkese ve Ayça sana çok sevgiler ve teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. <chuckles>